Evet, tasarımımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şurada kırmızı renk nasıl olur diye düşünüyorum. Yine baktım şöyle tasarıma. Acaba çünkü her taraf kırmızı olunca nasıl olacak? Buna bir bakmak istiyorum. Biraz daha bakalım, T harfine basıyorum. Buradaki kırmızıyı şöyle biraz daha koyu bir renge getirirsek nasıl olur acaba diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, sanki koyu renk orada daha şık duracakmış gibi bence. Evet, belki altını çizgili yapabiliriz diye düşünüyorum. Altı çizgili olursa bakın bu arada Photoshop'ta altı çizgili için şu şekilde bastığımızda altı çizgili şekilde geliyor. Yani altına çizgi atabiliyoruz Photoshop'ta. Evet, böyle kalsın. Bence daha şık oldu sanki. Burada çünkü link olacak. Burada link olacak gerçi. Bunların hepsini aslında linklendirmemiz gerekiyor. Resim dahil. Çünkü kullanıcıların nereye tıklayacağını bilemeyiz. Eğitime git deyip sadece link vermek bence mantıksızlık. Burası link olacak. Burası link olacak. Burada da aslında kendi aralarında bunların şöyle bir link olması lazım. Bunu hatta şöyle T'ye basıp biraz açarsak bakalım nasıl olacak. Şöyle, evet. Biraz daha açıyorum. Şu şekilde. Evet. Biraz daha aşağıya alırsak sanki daha doğru olacakmış gibi. Evet, bu şekilde bırakıyorum burayı. Şurada hemen layer'ları düzenleyelim. Sonra çoğaltma işlemine geçeceğiz. Bakalım sayfalamamız zaten alttaki yerinde herhalde. Evet, orası aynen kalabilir. Güzel. Şimdi biz eğitim yedi dedik. Tarih dedik. Ve eğitime git. Eğit, kuşak dedik. Şurada şöyle yapalım. Bunu buraya alıyorum. Ve şunu Kontrol G ile bakalım grupluyorum. Evet, burası alt bilgi olsun burası. Alt bilgi bar olsun. Alt bilgi bar dedik. Bunlar neydi? Yukarıdaki bakalım neresiydi burası? Evet, şuradaki alanlar. Ee, ayraç diyelim buna da. Aslında ikisini birleştirebiliriz bunun. Ya da orayı komple, çünkü tasarımda şöyle yapalım. Kontrol G ile ayraç diyelim buna da. Ayraç yapalım. Burada evet, açıklama, e, kategori açıklama diyorum. Kategori demeyelim buraya. Aslında burası ne oluyor? Master Collection. E, eğitim açıklama olsun. Eğitim. Çünkü burası eğitim sayfası. Eğitim açıklama yazıyorum. Burası da bakalım neresi? E, eğitim başlık. Eğitim başlık olsun. Başlık diyorum. Evet. Türkçe karakter de kullanabiliriz aslında. Burada eğitim resim, eğitim resim, imaj da olabilir. İkon. Buraya Adobe demeyelim de eğitim ikon diyelim. Eğitim ikon. Evet, güzel. Şimdi bunları şöyle bakalım. Eğitim açıklama, eğitim başlık, eğitim resim. Burası şöyle yazalım.